Ervaha cin kabilesi. Bir rivayete
Bir gün bu cinler gelecek abi. Tövbe tövbe diyecekler ki kardeşim bizi bir salın ya. Bizi bir salın da bir, bir bizi bir salın da bir, bir şey yapın ya. Başka bir şey çekin ya. Artık yani bizim yakamızdan bir düşün. Çünkü bütün kabileler zikredildi artık. Neredeyse bütün kabilelere film çekildi ya. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar ya. Ne diyeyim, bizim dinimiz gereği halkımız da bundan korkuyor. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanıyorlar da. Ne bileyim, bir tane yönetmen de bir iblis filmi çeksin abi. Bir tane böyle bir... Abi daha önceki videoda söyledim ya. Katolik bir kızın içine bir şeytan girsin. Bir şey girsin ya. Öyle bir şey izleyelim. Onun gözünden. Böyle Mardin'e gitsin mesela o kız. Mardin'de onu, ona bir şey musallat olsun. Böyle bir kilisede. Bir şey bir şey yani. Yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Bu video arkamda da göremediğiniz üzere ki arkaya ben koymayı unuttum çünkü Cahim filmini e, anlatacak. Daha doğrusu bunu fragman üstünden konuşacağız. Bunu sağ olsun Doğukan Hoca, Doğukan Mısır Hoca, bu filmin yönetmeni bana fragmanın kaliteli bir versiyonunu attı ki ben bu videoda kullanabileyim diye. Sağ olsun, çok ince bir düşünce. Teşekkür ederim. Şimdi bu filmi hepiniz atladınız tabii yorumlardan. İşte Faruk Akat var diyor, B dörtteki hoca. Aa, Faruk Hoca var bu filmde. Bu filmi kesin izlemeliyiz. Faruk Hoca var. Faruk Hoca yetişin gibi bir şey var bu filmde. Evet, Faruk Akat'ı canlandıran, ben hiçbir zaman isim özürlü olduğum için e, bilmiyorum ismini. Daha doğrusu unuttum. Ee, kimin canlandırdığına bakacağım şimdi. Siz canlandıran Ali Murat Özgen hoca oynuyor. Ee, Faruk Akat'ı o zaman canlandıran hoca ama isminin şu anda o filmde ne olduğunu ben bilmiyorum. Çünkü Cahim filminin e, filmin ismini de yanlış söylemeyelim. Kurban olduğum, çok sinir oluyorum böyle bir hata yaparsam. Bir dakika bakacağım. Cahim, doğru söylemişim. E, yani burada Faruk Akat karakter değil ama gene beyaz takkeyi takmış e, bir hoca e, karakterini canlandırıyor. Ke, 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 konuşamadım. Konuşamıyorum. İş me- mesai sonrası yorgunluk, kusura bakmayın. Şimdi Cahim ne demek? Öncelikle onunla bir başlayalım. Şimdi kafanızı şişirmeden hemen sonra gireceğim. Cahim, Kur'an-ı Kerim'de cehennem için kullanılan isimler nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de yirmi altı yerde geçen Cahim, cehennem için kullanılan yedi isim. Cehennem, Cahim, Kaviye, Sair, Leza, Sakar, Hutu, Hutame içinde cehennemden sonra en çok tekrar edilendir. Bu ne demek? Neymiş abi? İnkarcıların ee, ve bu da çok din konuşulan bir kanal, hatta hiç konuşulan bir kanal değiliz ki konuşulmasın da bir din kanalı değil burası. Ama inanmayanların, işte kafirlerin, günahkarların işte ahirette yargılanacakları yer anlamına geliyor. Hemen yapıştırıyorum şeye, e, fragmana bir bakalım. Sal bizi.
Başka çarem yok.
Çünkü rüyalar cinlerle aramızdaki geçiş noktalarını simgeler.
Deliriyorum galiba.
Kardeşin karnındaki doğmamış sabının nefesini kesecek.
C G I.
Murat. Abla.
Bizimle konuşan Derya değil.
Hı?
Ve anlatmak istedikleri şeyler için sembollerden yararlanırlar. Ervaha Cin kabilesi. Bir rivayete göre iki bin beş yüz yıldır varlar.
Yaşlanmış ya. Yaşlanmış demeyeyim de.
Başka bir rivayete göre Süleyman Aleyhisselam'dan beri varlar.
Sakalları artmış işte.
Bunlar çok tehlikeli ve lanetlenmiş bir kabile.
Bak hemen durduracağım. Abi bir önceki filmde bak şunu konuştuk ya. Böyle bir ifrit konuşması olmaz ya. Bak sinirleniyorum buna. Yani sinirleniyorum dedim ya şey yapma ya. Ha, niye bunu böyle yaptınız falan diye değil. Bak.
Ve Süleyman Aleyhisselam'dan beri varlar.
Bak şimdi. Bu arada Faruk Hoca da ismi Faruk mu filmde bilmiyorum ama Will Smith'e benzemiş adam. Az önce yaşlanmış dedim de yaşlanmamıştı. Sakalları artmış.
Bunlar çok tehlikeli ve lanetlenmiş bir kabile.
Bak. Sen hızını yerini mi zannediyorsun? Bak sonda ergen tonlaması. Yani burada bir arkada C G I makyaj var. Güzel, karanlık. Bak benim sevdiğim şey belirsizlik var. Belli ki makyaj yapılmamış, C G I ile yapılmış arkası ama belirsiz. Güzel, yemiş yani. Ama konuşma güzel. Jumpscare. Bak şimdi çok güzel. Bir şu Cahim yazısıyla olan puntolardaki yazıların net olması sanki daha mı iyi olurdu ya da burada fragmanda mı net değil bilmiyorum, anlamadım. Umarım e, yani filmde sonuçta umarım da yani sanki filmde yazıyla izleyeceğiz filmi. Abi şimdi bak filmin benim gözlemlediğim kadarıyla enerjisi, fragmanın enerjisi hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Fragman güzel ama şu dış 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 bunları abi ben sevmiyorum. Baştan durdura durdura yardıralım. Bir kere renkler çok hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Renkler çok başarılı. Ben bu renkleri seviyorum abi. Bak hafif karanlık. Zaten biliyorsunuz sinematografi bir taraf karanlık bir taraf aydınlık. Mük.
Başka çarem yok.
Çünkü rüyalar cinlerle aramızdaki geçiş noktalarını simgeler.
Ben burada pek çok net görmüyorum yazıyı. Siz net göreceksiniz.
Deliriyorum galiba.
Kardeşin
Bu teyze, e, unuttum ismini, beni de takip etmeye başlamış şeyde. E, bakacağım hemen. Bir dakika. Bir dakika. Çünkü isimler yazmıyor hiçbir yerde ya. Kadıncağız bir de hikayelerin falan da beğeniyor. Abi bütün korku filmlerinde var ya. Ayşe Kaya hocam. Yani bütün İfrit filmlerinde neredeyse çoğunda var. Bana çok samimi geliyor ya. Yani burada tabii şey oyunculuk biz her yerde konuşuyoruz ama bana onun genel olarak oyunculuğu samimi geliyor abi. Yani e, bu filmlere de gidiyor açıkçası, öyle söyleyeyim size. E, bazı şeyler, kendisi oyuncu mu, oyunculuk eğitimi var mı bilmiyorum. Alaylı olabilir ama bana doğal geliyor. Geçelim. Devam.
karnındaki doğmamış sabının nefesini kesecek.
G G I e, güzel bir e, geçiş ama onu söyleyeyim.
Cinler de aramızdaki geçiş noktalarını simgeler.
Biraz daha uzak olsa daha iyi olurmuş. Bak.
Deliriyorum galiba.
Kardeşin karnındaki doğmamış sabının nefesini
Bak burada başlıyor değişme. Bak. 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 Gördün mü G G I? Ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani çok e, abartı da değil ama çok yakın. Yani bak şu an beni izlediği, eğer küçük ekranda izliyorsanız arkada perfect gözükecek. Ama gel ki bunu koca sinema perdesinde izledin de bunu bu dönüşüm slide çok belli olacaktır abi. Bu kızcağız da bir İfrit filminde daha oynuyor ama nerede oynuyor tam çıkartamadım ya.
Murat. Abla.
Bak G G I.
Bizimle konuşanlar
Abi adam böyle daha cool olmuş yalnız ha. Yani şey gelmiş, bir olgunluk gelmiş, kilo almış biraz, sakalları artmış. Bence iyi. Bak bir bu Faruk Hoca, hoca şu anki karakterin ismini bilmiyorum bak. Demin yine ismine baktım, adamcağızın adını unuttum gene ya. İsim özürlüyüm abi ben. Ali Murat Özgen hangi ismini kullanıyor hoca bilmiyorum. Ali Hoca diyelim biz. Ee, bak şeyin ismi neydi? Adnan Koç'un canlandırdığı. Aa unuttum lan. Karakterin ismini unuttum. Orhan karakteriyle kafa kafaya bir karakterdir. Orhan karakterinden Faruk Akat karakteri, Ali Hoca'nın canlandırdığı karakter bir tık daha doğal. Yani daha doğal bir karakter, öyle söyleyeyim. Adnan Koç'un canlandırdığı Orhan karakteri biraz daha böyle mühürlerdir efendim, işte şey diyoruz ya, ulti atıyor ilk videoda demiştik. Böyle daha ulti atan, daha böyle ışıklı mühürler kullanan bir karakter. Bu daha doğal bir karakter. Devam.
ya değil. Ve anlatmak istedikleri şeyler için sembollerden yararlanırlar. Ervaha cin kabilesi.
Bir rivayete
Bir gün bu cinler gelecek abi. Tövbe tövbe diyecekler ki kardeşim bizi bir salın ya. Bizi bir salın da bir, bir, bizi bir salın da bir, bir şey yapın ya. Başka bir şey çekin ya. Artık yani bizim yakamızdan bir düşün. Çünkü bütün kabileler zikredildi artık. Neredeyse bütün kabilelere film çekildi ya. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar ya. Ne diyeyim, bizim dinimiz gereği halkımız da bundan korkuyor. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanıyorlar da. Ne bileyim, bir tane yönetmen de bir iblis filmi çeksin abi. Bir tane böyle bir, abi daha önceki videoda söyledim ya. Katolik bir kızın içine bir şeytan girsin, bir şey girsin ya. Öyle bir şey izleyelim onun gözünden. Böyle Mardin'e gitsin mesela o kız. Mardin'de onu, ona bir şey musallat olsun. Böyle bir kilisede bir şey bir şey yani.
göre iki bin beş yüz yıldır varlar.
Ayşe teyze. Ben Hüddam beşte çok beğenmiştim Ayşe Hoca'yı. Ee, şey adını siz söyleyin. O da çok yatalak bir kadın oynuyordu ama ben beğenmiştim. Enerjisini beğeniyorum genel olarak ya.
Başka bir rivayete göre Süleyman Aleyhisselam'dan beri varlar. Bunlar çok tehlikeli ve lanetlenmiş bir kabile.
C G I. C G I ne ya? G G I. G G I. Devam.
Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas,
Çok güzel. <clears throat> Ben böyle bazen çok, bu aralar çok böyle sinematografi okuduğum için kafam gitti artık. Bu bir şey zoom'u da, bir şey zoom bu. Ne zoom'da unuttum. Ee, sabit alanda bir şey, e, obje sabit kalıyor, derinlik artıyor. Çok severim bunu.
vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas,
Bak. Abi enerji budur. Bak enerji adamın gözünde. Yani böyle bir eğer hüddam enerjisi olacaksa o enerji o gözde olacak aga. O yüzden e, Falcı Müzeyyene, Üç Harfler Fal'daki şey karakterini tam alamadım içime. Ama hoca ile konuşacağız bunu da, orada o karakter biraz farklı sanki. Böyle bir çıkartıcı değil de o biraz böyle ala, ala, a, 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 ara bulucu gibi.
minel cinneti ven nas.
Ben bu filmi merak ettim arkadaşlar, onu söyleyeyim size. <clears throat> Paranormal Aktivite gelip boş atlarız. Bu filmi merak ettim, onu söyleyeyim. Allah var yukarıda, yalan söyle, yalan ya, ya, yalan söylemeyeyim ne demek ya, yalan yok, Allah var yukarıda. Bu filmi ben merak ediyorum. E, umarım e, çok emek var belli, her filmde söylüyoruz, her filmde çok emek var. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Ama içimde bir değişik bir his var. Güzel bir film geliyor gibi hissediyorum. Böyle üst üste faldan sonra böyle enerjisi yüksek e, filmler görmek gerçekten beni mutlu ediyor. Türk sinemasının, Türk korku sinemasının böyle biraz ivmeleneceği yönünde böyle ümitlerim, umutlarım yeşeriyor. Mutlu oluyorum.
Bu haftanın bu bonus videosuydu arkadaşlar. Bunu böyle ekstra yapıp cuma akşamı yayınladım. Önümüzdeki hafta bir yabancı bir yerli film yapacağız. Bir canlı yayın, belki denk getirirsem bir hikaye atacağım. Bunların dışında umarım videoyu beğenmişsinizdir ve videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Her video söylüyoruz artık, dilimde tüy bitti. Daha da çok tüy bitecek. Çok da bir takipçim de yok benim. Ben hep söylüyorum abi, ben böyle otorite bir adam da değilim. Böyle çok milyonlara ulaşacak da bir kanal değil çünkü niş bir iş yapıyoruz biz. Ama, ama yani elimizdeki kitle de yazsın abi, biraz yorum yazın ki sohbet edelim. Hep diyoruz burada sohbet için varız. E yaz aga da sohbet edelim yani. Bunların dışında on beş lira gibi ufak bir bakiyeye de kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Ben de ekipmanımı falan yenilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.